Biliyorsunuz ki Hull City ve Fenerbahçe maç yapacak. Şu anda Hull City takımı Türkiye'de. Bunu duyunca dedim ki acaba Hull City Süper Lig'de olsaydı ne olurdu? Bu videomuzda bu sorunun cevabını öğrenmeye çalışacağız. Görüyorsunuz Hull City Süper Lig'de ve inanılmaz bir transfer bütçesi var. Acaba bu bütçeyle Süper Lig'de ne yapacaklar? Ya Acun Baba Süper Lig'e gelip ben parayı basacağım deseydi ne olurdu? Kariyer modunda neler yaşayacağımızı çok merak ediyorum. Hull City'nin başına geçmeyeceğiz. Çünkü onları etkilemek istemiyoruz. Karagümrük'ün başına geçelim. Görüyorsunuz sizden bu video için 7000 like bekliyorum dostlar. Kanalımızın çalınma olayından sonra algoritma hasar görmüş olabilir. Bu yüzden beğeni ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Takımlara kendi transferlerini eklemeye çalıştım. İşte Galatasaray'a Oliveira'yı getirdim. Beşiktaş'a Weghorst'u getirdim. Fener'e mesela Emre Mor'u transfer ettim. Takımların kadrolarını az çok hani güncellemeye çalıştım. Hull City'nin kadrosunu da güncelledim. Hatta şu an ekrana koyarım onu. Göstermeyi unutmuştum. Hull City'nin kadrosu şu anda ekranlarda. Bu kadroyla başlayacaklar. Bakalım ne kadar değişecek. Dilerseniz arkadaşlar sezon sonuna bir gidelim. Hull City'nin ne yapacağını merak ediyoruz. İlk sezonun sonuna doğru giderken size bir soru sormak istiyorum. Sizce gerçekten Hull City Süper Lig'e gelseydi nasıl olurdu? Ya şimdi zaten kariyer modunda neler olacağını göreceğiz ama gerçek hayatta ne olurdu? Düşüncelerinizi merak ediyorum ve yorum bekliyorum herkesten. İlk sezonumuzun sonuna geldik. Bu arada neden böyle gözlerin hani kızarmış, şiş falan diye soracak olabilirsiniz. Ben bu videoları sabah çekiyorum. Bu yüzden böyle oluyor arkadaşlar ilk dakikalarında. Kusura bakmayın. Takvimden şöyle bir çıkalım ve abi Hull City 9. olmuş. O kadar paranız vardı Acun abi, ne yaptınız? Şampiyon Beşiktaş oluyor. Trabzon 2. Fener 3. Galatasaray 4. Hull City 9. olmuş 51 puanla. İlk 5'ten 10 puan düşük yani. Bakalım önümüzdeki senelerde daha iyi olacak mı? Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanıyor. Hull City'yi hiç göremiyoruz buralarda. Sivas'a elenmiş. Gol krallığı durumunda Ozan falan var mı Hull City'den? Wilkes diye bir adam var. 21. olmuş. 10 gollü ama ha, yine iyi gol atmış yani. Asist krallığında abi bakıyoruz. Hull City'den biri yok. Gol yenmeyen maçta da yine Hull City'den biri yok. Baxter 23. olmuş. Bence mevzu Hull City'nin kalesinden başlıyor abi. Kalesi düşük olduğu için Süper Lig'de de başarısız oldu. Oraya bir transfer yapmaları lazım. O kadar bütçeleri var değil mi arkadaşlar? Şöyle bir takım istatistikleri diyelim. Malik Wilkes sağ kanattan 10 gol 3 asist. Antonio Semenyo 6 gol 1 asist. Allahyar 6 gol 3 asist. Ozan Tufan 4 gol 1 asist. Mosquera ne yapmış? 3 gol atmış. Abi bayağı kötü oynamışsınız. Gol atamamışsınız ya. 70 reytinglik kaleci ama ya. Ondan dolayı öyle olmuştur. Adam 70 reytingmiş. Tamam. İkinci sezonumuza geçiyoruz. Hemen ikinci sezonun sonuna geldik. Acun abinin başarılı olmasını istiyoruz Süper Lig'de ama olmuyor. Hull City 13.
Abi ne alaka ya? Şampiyon Galatasaray olmuş bu sefer. Trabzon 2. Fener 3. Başakşehir 4. Beşiktaş 7. olmuş. Hull City nasıl 13. oluyor abi ya? Daha iyi olması lazımdı. Ben bu videoda daha iyi bir performans bekliyordum Hull City'den. Hiç olmadı. Son 16'da Galatasaray'a elenmiş Türkiye Kupası'nda. Avrupa Ligi'ne falan bakarım da yani Hull City orada değil ki abi. Avrupa Ligi'ni kim kazanmış? Leicester City kazanmış. Acun abi neredesin ya? Gol krallığı durumlarını artık böyle hızlı hızlı geçeceğim. İlk 15'te Hull City'li kimse yok. Kalecisi 9. olmuş Hull City'nin. Yine fena değil. Çok ilginç. Çok ilginç ya. Bu kadar kötü olmamaları lazım. Hull City 3 sezondur Süper Lig'de. Bakalım 3. sezonunda ne yaptı? Aha. Buralarda gözükmüyor. Güzel. Güzel abi, biraz daha yukarılarda galiba. Bak 9'a kadar görmedik daha. 8, 7, 6. olmuş Hull City. Gitgide yaklaşıyor zirveye. Bu arada Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Şampiyon olmuşlar. Hull City'ye bak sen, çok iyi. İlerleme var abi. İlerleme var. Bunu istiyorum işte. Buna sevinirim. Son 16'da yine elenmişiz. Yine Galatasaray elemiş Hull City'yi. Avrupa Ligi'nde bir Türk takımımız var mı ilerleyen? Pek bir şey göremedim açıkçası. Orada da bir şey görürsek zaten gösteririz. Arkadaşlar gol krallığı durumunda Wilks 9. olmuş. Bu adam çok öne çıkıyor gerçekten burada. Asist krallığında yokuz. Gol yenmeyen maçta da yine Hull City kalecisi 8. olmuş. Hala yeni kaleci almamışlar. Ben anlamıyorum niye. Alsanız oğlum, bir transfer yapsanıza. Bakayım ne yapmışsınız. Wilks'le oynuyorlar hala, 73 rating. Semenyo duruyor. Longman var. Edwin Mosquera. Ozan Tufan var burada. Josh Hintz. Oğlum başka bir adam alamıyor musunuz lan? Hanimen duruyor. Hanimen 71. Gerçek hayatta satılacak diyorlardı. Böyle. 4. sezonun sonundayız ve abi Hull City bu sefer ilk 5'e girmiş olsun. Haydi abi. Evet evet, 4. olmuş Hull City. Yavaş yavaş sessiz sessiz geliyorlar. Acun abi. Güzel. Güzel. Fenerbahçe şampiyon oluyor bu sezon. Türkiye Kupası'nda Hull City yarı finale kadar gelmiş bu sefer. Oğlum harbiden adamlar yavaş yavaş geliyor lan. Aa, çok iyi oldu bu, çok iyi. Önümüzdeki sezonlarda bir şampiyonluk görür müyüz be Hull City'den? Şampiyonluğu bırak, acaba burada şampiyon olup Avrupa'da bir şeyler yapabilirler mi? Semenyo 7. olmuş gol krallığında. Hala yeni transfer yapmıyorlar. Yine Semenyo bu sefer asist krallığında 4. olmuş. İkinci de diyebiliriz. Aynı sayıda asist yapmış Ghezzal'la. Gol yenmeyen maçta da arkadaşlar yine aynı kaleci Baxter. Bu ne abi, niye transfer yapmıyorsunuz siz ya? Nasıl başarılı olabiliyorsunuz böyle transfer yapmadan? Ben gerçekten aklım almıyor benim.
Yok mu oğlum yeni bir transfer? Semenyo 78 reytinge gelmiş. Takımın en iyisi. Matt Ingram, Malik Wilkes, Longman. Aynı adamlarla devam ya. Pek yeni bir isim göremiyoruz yani. Ozan Tufan burada mı hala? Aynen, Ozan burada. 76 rating. Gelişmemiş geçen seneye göre. 30 yaşına gelmiş artık.
I'm sorry, ha.
Tamamdır, o zaman 5. sezonumuza geçelim. Sezon sonundayız arkadaşlar. Bu sefer ne olduğunu çok merak ediyoruz ve Hull City şampiyon. Oha, beklemiyordum bunu bu sezon. Oğlum bu oyuncularla nasıl şampiyon oluyorsunuz ya? Gördük yani oyuncularını. Takımı gördük. Allah Allah. Adamlar harbiden Süper Lig'de şampiyon oldu. Bir dakika, ben bunun şokunu atlatamadım şu anda. Hull City 75 puanla şampiyon oluyor. Hemen arkasında Göztepe var. 32 averaj, 67 gol atıp 35 gol yemişler. 21 galibiyet, 12 beraberlik, 5 mağlubiyet. Temiz bir şampiyonluk gelmiş, helal olsun ya. Gol kralı var mı? Hull City'den yok gol kralı. Yine Semenyo Hull City'nin en golcü oyuncusu olmuş. Asist krallığında Ozan Tufan. Şampiyonluğun mimarlarından biri. Vay. Gol yenmeyen maçta da Baxter birinci olmuş. Abi siz delirmiş yani Hull City oyuncuları. Helal olsun, bu reytinglerle bunu nasıl yaptılarsa aklım şaştı yani şu an. Semenyo 79, Ozan Tufan 76, Doherty 71, Baxter 74 rating mesela. Malik Wilkes 76, Mosquera 78. Gerçi yine iyi reytingli adamları varmış ya. Ama ben daha iyisini bekliyorum Hull City'den. Daha iyi bir takım olabilirler. Şimdi şampiyon da oldular. Seneye Avrupa'ya gidecekler. Bence transfer yapacaklardır ya. Ben inanıyorum. Sefa Yılmaz bu kimmiş? 65 ratinglik Türk genç bir stoper almışlar mesela. Regen. Ya Regen ya da altyapıdan çıkma. Anlamadım onu. Onu tam şey yapamadım. 1.88'lik kim vardı futbolu bırakan? Bence bu altyapıdan çıktı ya. Sezon sonundayız arkadaşlar. Şöyle bir bakıyoruz. Yine şampiyonluk gelecek mi Hull City'den ve... Hayır. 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 71 puanla 4. olmuşlar. Bu olmadı işte. Bu olmadı. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Şampiyon olmuşlar. Ulan Hull City ya. Allah kahretmesin. Kupada birinci turda elenmişler Başakşehir'e. Ben demiştim transfer yapmazsanız böyle olur Acun abi. Ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın? Biraz transfer lazım. Baksana Şampiyonlar Ligi'nde 0 çekmişler. Vizyon yok abi. Niye böyle? Bunlar niye transfer yapmıyor ya? Bir de yani hayvan gibi para verdik adamlara. 250 milyon euro para verdik transfer için. Görüyorsun gol krallığında Wilkes var. Dördüncü olmuş. Asist krallığında yoklar. Ve gol yemeyen maçta oha, yeni kaleci mi almışlar? Cartwright. Kim lan bu? İkinci olmuş. Bir dakika dur bakalım. Merak ettim. Sonunda bir değişik bir şeyler oldu galiba. Yeni birini aldılar. Dur. Hayal falan görmüyorum değil mi? Mosquera burada bayağı iyi oynamış. 15 gol 4 asist. Cartwright abi şaka mı?
67'lik kalecisiyle 35 maça çıkmış Hull City. Aa, Baxter'ı satmışlar. Lan oğlum ne alaka, mal mısınız? Gerçekten sana bir şey diyeyim mi? Acun abi böyle yapmazdı yani, onu da söyleyeyim. Oyunda çok abartılmış, bu ne ya? Ne yapıyorsunuz abi siz? Nasıl bir yönetiminiz var oyunda? Kafayı yiyeceğim. Gerçekten bu benim bir sorunum haline geldi. Ben bu konuya taktım şu an. Oyun içinde para verdiğimiz takım neden transfer yapmıyor abi? Daha önce 4 büyükleri zengin yaptık videomuzda da aynısı olmuştu. Çok ilginç. 7. sezonun sonundayız arkadaşlar. Ne olur artık transfer yapsınlar diye yalvarma durumuna geldik. Ve Hull City ikinci oluyor. 1 puanla şampiyonluk kaçıyor. Vay be. Fenerbahçe ile aynı galibiyet sayısı var. Sadece bir mağlubiyet fazla almış. Çok ya Allah Allah. Ne değişik bir video oldu bugün ya. Hull City burada Türkiye Kupası'nda son 16'da elenmiş. Biraz transfer yapsalar ambargo koyacaklar lige, yemin ederim ki ya. Yapmıyorlar ama, yok yani. Mosquera bak, yine hala Mosquera, aynı isimler var. Semenyo'yu görüyorsun asist krallığında. Gol yenmeyen maçta yine aynı kaleciyle oynamışlar, Cartwright. 67-68'lik kaleciyle şampiyon olmaya çalışıyorlar. Hasta bunlar ya. Gerçekten kendilerine challenge falan mı koydular acaba? Görüyorsun Mosquera 80 rating, 17'ye 5. Yakında onu da satarlar. Çekmani genç bir adam almışlar. 22 yaşında, 73'lük. Semenyo 79. Tyler Smith, Christopher Askildsen. Oğlum dışarıda ne oluyor? Bu nedir bu şimşek çakması ya bu kadar? Sabahtan beri şimşek çakıyor her tarafa. Şey nerede? Kaleci nerede abi? Kaleciye bakalım. Harvey Wright, Cartwright. 67 ratinglik, 26 yaşında bir adam. Ne gördünüz abi bu adamı ana kaleciniz yaptınız? Ne görüyorsunuz yani bu adamda, anlamıyorum. <laughs> Sinirlendim gerçekten, şu an bilgisayara girişeceğim. 8. sezondayız arkadaşlar. Yani bir gelişme yoksa artık videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü bunlar harbiden transfer yapmıyorlar ya. Nerede abi, Hull City'yi göremedim. 12. olmuşlar, şaka gibi. Lan 8 sezon geçti aradan. İnsan bir gelişir. Bir de önceki sezonlarda şampiyon da oldun yani. Başarılı da oldun. İnsan bir gelişir ya, bu kadar da olmaz. İnsan diyorum da yani takım bir gelişir. Allah Allah, ben anlamadım ya. Gerçekten Hull City ile olmadı arkadaşlar. Olmadı. Bu serimizi devam ettirebiliriz ama sizce önümüzdeki videolarda başka hangi takımları Süper Lig'e ekleyelim? Kimlerin ne yapacağına bakalım. Yorumlarda önerilerde bulunursanız sevinirim. Hull City başarılı olamadı. Transfer de yapamadılar. Bütçelerini arttırmamıza rağmen, takım ayarlarıyla oynamamıza rağmen hani böyle şeylerini yükselttik. Para harcama bilmem neleri, prestij falan her şeylerini yükselttik. Ama bir şey yapamadılar abi. Çok ilginç. Bu videoda 100 kere çok ilginç demiş olabilirim.
Çünkü gerçekten ilginç arkadaşlar. Mosquera'yla 8 sezon geçirdiler yani. Görüyorsun bak. Aynı adamlar. Geçen yıl da bakmıştık takıma. Bir değişim yok. Böyle bir değişim yapmazsan şampiyonluktan sonra aşağılara doğru düşersin. Bir de şampiyon olduğunda çok iyi bir kalecin vardı. Onu da kaybettin. Gidip bu adamla oynuyorsun. Ana kalecini satıp yedek kalecinle devam ediyorsun. Böyle bir fiyasko olabilir mi? Gerçek hayatta kesinlikle Hull City Süper Lig'e gelse böyle şeylerin olacağını düşünmüyorum. Bence gelselerdi, böyle bir durum yaşansaydı Süper Lig'de üstlere oynayan bir takım olurdu Hull City. Benim düşüncem bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarımızda hangi takımları Süper Lig'de görmek istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.